Canlı sohbet deneme. Buna ne oldu ya? Merhaba ustam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ha, yazılar yeni gördüm. Deneme yapıyorum. Deneme bir iki üç. Burada yazılar var. Burada Süper Chat ne yazmış? Ee, telefonu deniyorum. Canlı yayın deniyorum. Burada ne var? Hani yazılar nereye gitti ya? Siz mesaj attınız. Mesajlar gitti ya. Süper Chat canlı sohbet demiş. Ha tamam. Evet. Canlı tıraş Mustafa bir dahakine. Olabilir Deniz. Olabilir. Sakalım kısa. Şununla bir tıraş mı olsam ya? Bunu yanaklar, yanak için almıştık. Bence güzel olabilir demiş. Evet, olabilir. Abi ragedudu. Raged, raged guy. Deniz dene ustam diyor. Deneyelim ya. Sakalım. Daha dün sakal tıraşı olduk. Videosunu belki izlediniz. Ha deneyelim mi? Hadi canlı yayında bir deneyelim. Dur lan, makineler karıştı. Anam. Kulağımızı kaptırmayalım da. Oldu mu? Anam. Lan kessene oğlum. Bir dakika. Şunu şarjdan bir çıkarayım ya.
Belki tıraş olurum, bununla bir video çekerim. Philips, Philips'in benzeri var. Bende de güzel makine demiş. Evet. Ya Philips bunların atası diyelim. Çok bilinen bir marka. Şu üç başlıları da var bu. Bunlar öylesine ya. Seyyar satıcıdan aldık bunu. Ya mesajlar gözüküyor ama kayboluyor tekrar. Hah, buldum, tekrar buldum. Philips'in benzeri var. Bende de güzel marka. Evet. Güzel marka. Ha, can, yayın gidiyor. Başka? Abi en çok hangi aleti beğendin ustura hariç? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hangi hangi makine ya? Tıraş makinesini mi diyorsunuz? Saç tıraşı makinesini mi diyorsun? Ha yok, ha şu tıraş aleti. Tıraş aleti ise eğer mühle R kırk bir e, şeye en yakın alet, usturaya en yakın alet, onu beğendim. Öteki kelebek tipi, kelebek tipi olan çok hafif, kısa sakallar için iyi. Lan yazı gitti ya, yazılar gitti. Nereye gitti? Bir saniye bir daha bakıyorum. Timor mühle falan, evet ha. Timor da güzel. Timor'la ya şu kelebek tipi olanlar çok hassas. Böyle kısa sakallar için daha iyi. Öyle diyeyim size. Mühle ustura gibi tıraş ediyor. Uzun sakallarda daha iyi. Bu arada yazılar nereye gidiyor? Arkadaşlar bu deneme yayını olduğu için tam çözemedim işi. Daha bugün geldi R kırk bir, yeni aldım, deneyeceğim. İyi bir seçim yapmışsın. Arkadaşım gene gitti. Daha bugün geldi. Evet. İyi bir seçim. Memnun kalırsın ya. Evladiyelik. Ama çok sıcak suda veya deterjanla yıkarsan belki üzerindeki kaplama gidebilir. Ona dikkat, ona da dikkat edin. Telefonda gider usta, bir süre dokunmayınca bilgisayarda yanda kalıyor ama telefon ha telefonda farklı diyor. Abi bir dakika. Evet, ilk defa denediğim için bu yazılar durup gidiyor. Demek ki ondanmış. Teşekkür ederim Deniz. Başka ne var? Soruları alayım. Gençler, yaşlılar, orta yaştakiler. altı kişi var. üç kişi like atmış. Ben de like atıyorum. beş dakika olmuş. Nerelisin? Antalya Serik. Antalyalıyız. Belek. En iyi tıraş sabunu önerir misin? Abi alacağım da. Ee, en iyi tıraş sabunu, en iyi tıraş sabunu. Var ya Osman abinin tıraş sabunları kayganlığı, kıvamı güzel. Ee, Alsancak tıraş sabunlarının da yeni çıkan versiyonlarını beğendim. Çok güzel onlar da. Ee, şey olarak sabun, Alsancak tıraş sabunun kokuları farklı olsa da şeyleri aynı gibi sanki, e, yaptığı işlem.
Evet, Osman abinin sabunları. Osman abi kendisi yapıyor evde. İşler nasıl usta? Var mı yoğunluk Antalya'da şu sıra diyor. Var ya, şöyle göstereyim. Cadde bomboş. Oturuyoruz. Dükkan da boş. Şöyle göstereyim. Dükkan da boş, cadde de boş. Hava sıcak bugün. Millet denizde herhalde. Akşam üzeri çıkabilir turistler. Pek tadı yok ya. Ee, işte yirmi gün kapandı ya. Kapandıktan sonra bir hafta kadar iyi oldu. Bir iki hafta, ondan sonra tekrar zayıfladı. Evet, yazıları tekrar bakıyorum. Deniz, evet. Çetin Tunç. Bir porsuk kılı fırçayla deneme gelir mi? Ya ya bir sponsor bulmak lazım ya da kendim almam gerekiyor. Yani şu anda e, ona para verme durumunda değilim. Belki deneme için gelirse falan bir dener geri gönderebiliriz izleyicilerden. Daha önce yaptık öyle bir şey. Nereye gitti bu yazı? İş saati kaça kadar ve eleman yok dükkanda sanki. <laughs> Var da bekliyoruz yani, müşteri de yok, oturuyoruz. Boşluk bulduk, deniyoruz işte. Nereye gitti yazılar? İş saati kaça kadar ve eleman. Evet. İş saati saat sekize kadar yazıyor ama biz dokuza kadar bekliyoruz. dokuza kadar bekliyoruz. Zaten turist falan akşam üzeri çıkıyor. İnsanlar sıcak ya şimdi. Bir de hafta sonu. Yarın belki daha yoğun olur. Pazar gün kapalıyız. Evet, sekiz kişi oldu. Bakıyoruz. Açı susam açıl. Başka yazılar. Sorular geliyor mu? Sorular pek gelmiyor. Telefonda ısındı ha canlı yayına geçince. Sormak istediğiniz varsa sorun. Yoksa deneme yayınını bitireceğim. Allah bol, bol kazançlar versin usta. Teşekkürler. Sizlere de. Yazın uğramaya çalışacağım ustam. Olmadı ben de gel- getireyim porsuk. Valla bir videoluk olabilir ya. Neden olmasın? Pil boş. Pil boş dedi. O nereye gitti ya?